Mm-hmm. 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 Yeah. Letting love and lead the way. No, I'll never let you go. Running deep and running free. Like a river through your soul. Thought I'd never find my light. Never justify my feelings. I've been searching for all time. For the dream that I believe in. Mm-hmm.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Ve şut! Muhteşem bir gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
The goal scorer for Besiktas
Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu.
Oh, bayılıyoruz böyle gollere.
after ten minutes is number twenty, Phil Foden.
Konsantrasyon, kararlılık, kontrol ve salt kalite.
Phil Foden.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Phil Foden.
Çok güzel gördü. Valverde. Çok iyi bir pas. Bitirebilecek mi? Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş. Hem azimli hem de etki açısından mükemmel bir performans.
Beşiktaş hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Foden. Ortayı gön yükseklere çıkıyor. Kurtarıyor. Son dokunuşu kim yaptı? Karar out. Kaleyi Mikel Oyarzabal. Kusursuz bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Olağanüstü, şahane bir gol.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
The goal scorer for Besiktas after twenty-eight minutes is number fourteen, Mikel Oyarzabal.
Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Ehizibue ilerleyecek bir yol buldu. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Lamine Yamal. Müthiş bir hareket. Arka direğe doğru gö- çok yükseklerden bir kafa. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. İyi kafa ama gol atamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Mikel Oyarzabal. Mükemmel oynadı. Tehlikeli anlar.
Two added minutes has been indicated.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Beşiktaş iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. Yeniden bir aradayız. İyi vurdu. Çok güzel bir vuruş.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Ehizibue. Sert bir çekişme. Robertson. Müthiş top. Messi. Bir anlığına zaman dondu. Messi. İleriyi gördü. Lamine Yamal. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Robertson. Şut mu geliyor? Mikel Oyarzabal.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
İyi denedi.
Düpedüz bahtsızlık bu. Resmen bahtsızlık.
Büyük tehlike. Güzel sıçradı. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Topu bekletmeden geri aldılar. Zemura geçmeyi başardı.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Gerçekten etkili bir baskı.
Kaleye sırtı mı dönük, yüzü mü dönük hiç fark etmiyor. Ona çok ama çok dikkat etmeleri lazım.
İşte şans. Attıkça atıyorlar. Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for Besiktas after seventy-three minutes is number four, Alexander Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Güzel deneme ama başarılı olamadı. Sanchez kurtulmayı başardı. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Jimenez topu uzaklaştırıyor. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Kaleye deniyor. Mikel Oyarzabal offside pozisyonunda.